Evet, diğer güzel modlardan biri de Arenas Extended. Bu mod ne işe yarıyor? Özellikle turnuva yapmayı seven biriyseniz, sürekli aynı arena görünümlerinden sıkıldıysanız bu mod oyundaki tüm arenaları yeni arenalarla değiştiriyor. Her krallık için seviye 1, 2 ve 3 şeklinde yeni 3 farklı arena görünümü ekliyor. Bu arenaların seviyelerinin denk gelme oranları katılımcılara ve mevsimlere bağlı. Bazı arenalar sadece bazı mevsimlerde geliyor. Bu mod genel olarak pek çok modla uyumlu. Özellikle vanilya sürümünde oynuyorsanız zaten crash yeme ihtimaliniz neredeyse yok. Ancak şunu belirtmeliyim. Dönem modlarıyla oynuyorsanız, birazdan tanıtacağımız dönem modlarında Europe 1100, Europe 1700 ya da Burning Empires gibi modlarla oynadığınızda o modlar zaten Arenas Extended modundaki arenaları kullandığı için ekstra olarak bu modu kurmanıza gerek yok. Ancak oyunun normal map'inde oynuyorsanız, yani Calradia haritasında oynuyorsanız bu modu kurabilirsiniz.